Bu tavuklu makarna tarifi çok lezzetli. Bayılacağınıza eminim. Bir tencereye bir litre su, birazcık sıvı yağ, yarım yemek kaşığı tuz ekleyip kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladığında iki yüz elli gram makarnayı ekleyip yedi dakika boyunca pişireceğim. yedi dakika geçtikten sonra ateşten alıp makarnayı süzeceğim. Şimdi orta ateşte bir tavaya iki yemek kaşığı margarin ekleyip eriteceğim. Sonrasında tavaya yedi adet tavuk parçası koyup kızartacağım. Tavuğa tuz ekleyerek baharatlandırıp iki tarafını da güzelce kızartacağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Kızarmış tavuğumuza üç yüz gram domates sosu, yüz mililitre su ve dört yemek kaşığı krem peynir ekleyip güzelce karıştıracağım ve sos iyice kıvamlı bir hale gelene kadar on beş dakika pişireceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara makarnaya bayılırım yazmayı unutmayın. Devamında sosun piştiği tencereye süzdüğümüz makarnanın tamamını ekleyip bir spatula yardımıyla güzelce karıştıracağım. Bu makarna tarifi çok basit ve çok pratik bir yapımı var. Ayrıca karşı koyamayacağınız bir lezzeti var. Her gün yemek isteyeceksiniz. Son olarak da birazcık maydanoz ekleyeceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemek kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.